Arkadaşlar merhabalar. Şu an ekranda gördüğünüz sistem bugüne kadar karşılaştığım en isabetli al sat stratejilerinden biri. Bu sistemi bana tüm geçimini sadece trade yaparak sağlayan bir profesyonel trader gönderdi ve sizlere tamamen ücretsiz paylaşmamı rica etti. Ben de hiç vakit kaybetmeden bu videoyu hazırlıyorum. Bu videoyu dikkatle izleyen arkadaşlar bu stratejiyi hemen bugün kullanarak yatırımsız şekilde ciddi kazançlar elde etmeye başlayabilir arkadaşlar. Bu indikatör sisteminde sadece ama sadece üç tane indikatör kullanıyoruz ve bu üç indikatörle inanılmaz noktalarda giriş yapıyoruz ve inanılmaz noktalardaki düşüşleri tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Sistemimiz Forex'te, Bitcoin'de ve altcoin'lerde mükemmel bir şekilde çalışıyor. Bu sistemi nasıl kullanabiliriz? Tradingview nokta com sitesine öncelikle giriyoruz ve buradan arkadaşlar zaman dilimini belirliyoruz. Zaman dilimimiz arkadaşlar öncelikle scalping'de çok güzel bir şekilde çalışıyor. beş dakika ve on beş dakikalık grafiklerde sistem muazzam bir şekilde çalışıyor. Ancak uzun vadeli grafikleri açıp da buradan alım satımlar da yapabilirsiniz. Çünkü sistem tamamıyla düşüşleri ve yükselişleri tespit etmek için en doğru ve en isabetli noktalarda sinyaller veriyor. Örnek olarak on beş dakikalık grafiklerde scalping olarak kullanıyoruz ama dört saat grafiklerde de kullanabilir ve daha büyük yüzdelerle gelir elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle on beş dakikalık grafikleri aldık. Sonrasında Heikin Ashi mum grafiklerini kullanıyoruz. Burada önemli yöntemler anlatacağım sizlere ekstra teyitler almanız için. Grafiklerimizi Heikin Ashi mum grafiklerine de geçirdikten sonra şimdi hep beraber bu indikatör sistemimizin kurulumunu öğrenelim arkadaşlar. Öncelikle ilk indikatörümüz çok fazla bilinen bir indikatör değil ancak mükemmel noktalarda, bakın şöyle gösterelim. Mükemmel noktalarda trendleri saptayan bir indikatör. Bakın büyük trendler olsun küçük trendler olsun hepsini çok net bir şekilde saptıyor arkadaşlar. Bakın düşüş trendleri ve mumları renklendiriyor. Gerçekten de arkadaşlar mükemmel bir indikatör sistemi. Hemen buradan geldik. Göstergeler bölümümüz var bakın burada. Yeni başlayanlar da tecrübeli arkadaşlarımız da sistemi en iyi şekilde kullanabilir. C M alt tire E M A Trend Bars şeklinde bir indikatör arkadaşlar. Bakın buradaki indikatörümüz. Tıkladık, grafiklerimizi entegre et. Şimdi hemen ayarlar bölümüne geçelim. İndikatörün mantığını da zaten birazdan anlatacağım. Bu arada arkadaşlar ekranda gördüğünüz kendi işleme girdiğim sinyalleri Telegram grubumda ücretsiz paylaşıyorum. Altın ve Bitcoin'de genel olarak işlemlere giriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse bütün işlemlerim karla kapanıyor. Gruba ücretsiz katılım videosu açıklamada. Ayrıca kendi özel V I P stratejime sahip olmak için YouTube katıldan kendi stratejim V I P'ye katılmayı unutmayın. Az önce bahsettiğim Telegram grubumda bu şekilde arkadaşlar hedeflerin geldiğini görebilirsiniz. Bakın tik işaretleriyle gelen hedefleri gösteriyorum. Reels tarzı al sat taktikleri için de Instagram ve TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçek kemik kitleyi ise Twitter'da topluyorum. Çünkü sadece oraya özel çekilişler, büyük ödüller, kripto forex analizleri, eğitim içerikleri ve yeni stratejiler paylaşacağım. Hepsini mutlaka takip edin arkadaşlar. Linkler açıklamada. Hemen stratejimize dönecek olursak burada girdiler bölümündeki ayarlarımızı beş olarak güncelleyeceğiz. Sonrasında stil bölümünde de renklerimizi bu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Bar color'ı mutlaka açık bırakın. Trendleri saptıyor çünkü bizlere. Bunu bu şekilde artırarak bu arada trendleri bu şekilde daha Uzun vadede analiz edebilirsiniz. Ancak burada scalping olarak genel olarak bu sistemi kullanacağımız için beşte kullanıyoruz. Bunu yükselterek de ayarları deneyebilirsiniz. Stil bölümünde aynı şekilde buradaki ayarlarımızı yapıyoruz ve görünürlük de aynı şekilde kalıyor ve tamama basıyoruz arkadaşlar. Buradaki indikatörü zaten birazdan öğreneceğiz nasıl kullanıldığını. O yüzden şimdilik sadece ayarlarını gösteriyorum. İkinci indikatörümüz. Şimdi üstteki indikatörümüzün vermiş olduğu al sat sinyallerini teyit etmesi için üstel hareketli ortalama kullanacağız. Buna tıkladık, grafiklerimizi entegre ettik. iki yüz E M A yapacağız bakın. Buradan iki yüz E M A olarak güncelliyoruz. Diğer orijinal ayarlarımız kalıyor arkadaşlar. Buradan rengi isterseniz değiştirebilirsiniz. İşte turuncu yapabilirsiniz, sarı yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir renk olarak belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada trendi anlayacağız. Şimdi mumlarımız arkadaşlar iki yüz E M A'nın altındaysa olumsuz bir trendde olduğumuzu anlayacağız. Üstündeyse de olumlu bir trendde olduğumuzu anlayacağız. Üstteki indikatörümüzden gelen al sinyalleri olumlu bir zamanda gelirse bizim için güçlü bir al sinyali olacak. Veya üstteki indikatörümüzden gelen düşüş sinyalleri bizim için iki yüz E M A'nın altında geliyorsa güçlü bir düşüş trendi olacak. Yani bu şekilde kaldıraçlı işlemde yapılabilir arkadaşlar long ve short sinyalleriyle. Birazdan ana mantığını da sizlere zaten göstereceğim. Ve bir sonraki indikatörümüz Wave Trend Osilatör indikatörü arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Indicator Wave Trend Osilatör şeklinde Lazy Bear tarafından yazılmış. Buradaki ikili indikatör sistemine bunu ben ek olarak ekledim arkadaşlar. Normalde bu iki indikatör arkadaşımız tarafından kullanılıyor. Ancak buradaki indikatör kullanıldığında hatalı sinyalleri daha da eliyor arkadaşlar. Zaten çok zor hatalı sinyal vermesine rağmen aşağıdan da teyit alırsak birçok sinyali doğru noktada tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü indikatörümüzün hemen ayarlarına gelelim. Buradaki indikatör sistemine buradaki ayarlar gerekiyor arkadaşlar. Normalde ayarlarımız farklı gelecektir karşınıza. Ancak burada uzunluk ayarını beş, altındaki ayarı da altı yapmamız gerekiyor. Diğerleri orijinal olarak kalacak. altmış, elli üç, eksi altmış, eksi elli üç şeklinde. Stil bölümünde ise aynı orijinal ayarlarını kullanacağız. Görünürlük ise aynı şekilde kalıyor tüm indikatörlerde ve tamama basıyoruz arkadaşlar. Sağ üstten de isterseniz stratejiyi TradingView'a kayıt edebilirsiniz. Şimdi indikatör sistemimiz şu anda hazır. Sistemimizin nasıl çalıştığını sizlere A'dan Z'ye göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle mumlarımız buradaki turuncu çizginin olabildiğince yakınında, bakın şu şekilde olabildiğince yakınında veya üzerindeyse yükseliş sinyallerimizi alabiliriz. Şimdi buradaki noktaya baktığımızda bakın biraz daha altında ancak yakında olması bizim için kabul edilebilir. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Üstünde olması zaten bizim için tamam, olumlu bir trenddeyiz ve yükseliş sinyallerini tespit edebileceğiz. Ancak biraz daha bakın şöyle altında olması da bizim için kabul edilebilir. Tabii ki de şuralarda olmasını istemiyoruz. Gelen sinyalimizin buralarda olmasını istemiyoruz. Olabildiğince şuradaki noktalarda yakın bir bölgede olması bizim için yeterli olacak. Şimdi baktık fiyatlar, yani buradaki Heikin Ashi mumları çizgimizin yakınında veya üzerinde olması gerekiyor. Bu şunu bir siyah olarak güncelleyelim bence arkadaşlar. Turuncu çok belli olmuyor gibi geldi bana çünkü. Veya şöyle mavi olarak da güncelleyebiliriz. Tamam mı? Bakın yakınında gayet iyi bir noktada. Bu bizim için bir tik, tamam mı? İlk koşulumuz tamam. Şunu şöyle işaretleyelim. Şunu da mavi olarak güncelledik. İlk koşulumuz bizim için tamamdır. Sonrasında bakacağız. Buradaki indikatör, bakın şuradaki çizgiyi görüyorsunuz ya. Kırmızı olarak devam ettikten sonra belli bir süre bakın kırmızı olarak devam etmiş. Bir düşüş trendini bizlere söylemesi gerekiyor. Şimdi burada şuradan itibaren geçmiş grafikleri inceleyelim. Burada baktığımız zaman arkadaşlar güçlü bir düşüş trendimiz mevcut değil mi?
Ve Heikin Ashi mumları genel olarak kırmızı renkte, çizgimiz de genel olarak kırmızı renkte. Yani hepsi birbirini teyit ediyor. Bunun sonrasında burada bakın bir yeşile geçiş görüyoruz değil mi? Tam olarak şuradaki mumda bir yeşile geçiş gördük. Burada mum kapanışı gerçekleştikten sonra şöyle arkadaşlar kesik çizgiyle gösterelim. Bunu da yeşile boyayalım. Burada yeşile geçip mum kapanışı gerçekleştikten sonra hemen aşağıdaki indikatörümüze bakıyoruz. Burada eksi elli üç seviyesinin altında bir kesişim var mı? Bunu çok net olarak görmemiz için arkadaşlar eksi altmış ve eksi elli üç çizgilerini kapatabiliriz. Hemen şuradan şöyle teyit alalım. Hangisi? Bakın bu değil. Aşağıdaki çizgiyi kapatmamız gerekiyor. Evet, buradaki çizgimiz. Burada da üsttekini kapatacağız. Yani buradaki ikisini kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Dilerseniz buradan şu şekilde renk ayarlarını arttırabilirsiniz. Bu şekilde ve daha net bir görüntü görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın burada baktığımız zaman kesişimimiz çok yakın bir zamanda gelmiş buradaki çizginin altında. Bu bizler için bir al sinyali oluyor arkadaşlar. Fiyatların yukarı yönlü hareket edeceğini bizlere çok net bir şekilde söylüyor dip noktada. Şimdi bunlarla beraber Heikin Ashi mumlarında bir al sinyali tespit yöntemi var. Bu da yakınlarda doji mumlar görmemiz. Yani ince gövdeli, rengi fark etmeksizin altında ve üzerinde fitil olan doji mumlar. Bu gibi, bu gibi, bu gibi veya bu gibi doji mumlar bakın burada zaten belirir. Sonrasında yeşil renkte altında fitil olmayan, üzerinde fitil olan uzun gövdeli Heikin Ashi mumları görmemiz bizim için ekstra bir teyit oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde stratejimizden güçlü bir yükseliş sinyali tespit etmiş oluyoruz. Ve stop loss noktamızı buradaki band olarak belirleyeceğiz arkadaşlar. Ve fiyatlar arttıkça stop loss noktamızı aynı yüzdeyle arttırıp mesela bakın buradan bunu stop loss olarak biraz değiştirelim. Fiyatlar arttıkça stop loss noktamızı belirli bir yüzde arttırıyoruz. Bakın şu şekilde fiyatlar yükselişi devam ettikçe stopumuzu bozup biraz daha yukarı alıyoruz. Sonrasında fiyatlar yükseldikçe stop loss'umuzu belli bir nokta daha kaldırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar stop yükseltme taktiğimizle tepe noktaları tespit etmeye çalışıyoruz. Sonrasında yükseliş devam ediyor. Stop loss'umuzu biraz daha arttırdık. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde bir düşüş olduktan sonra buradaki karı realize etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş sinyallerini tespit ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki sinyallerin buradaki çizginin altında yakında olması bizim için gerçekten güçlü bir sinyal oluyor. Çünkü genel olarak buradan tepki alıp fiyatlar yönünü yukarı doğru veriyor. Örnek olarak buradaki sinyalimiz veya bakalım şu alttan kesişim gelmiş mi? Evet, buradaki sinyalimiz veya buradaki sinyalimiz. İkisine de baktığımız zaman arkadaşlar güçlü bir yükseliş görüyoruz. Burada stop loss noktamızı alım noktamızın trend başlangıcı olarak da belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki trend başlangıcı neresi? Tam olarak burası. Burada da trend başlangıcımız neresi? Tam olarak burası. Bu şekilde de stop loss'larımızı belirleyebiliriz. Burada bakın alt kısımda yükseliş sinyali geliyor. Kesişim de burada olmuş arkadaşlar. Çok yakın bir noktada olmuş. Bu yüzden ben buradaki sinyali kabul ederdim. Ancak tabii ki de ne kadar aşağıda olursa bizim için o kadar önemlidir ve bakın burada doji mumlar da görüyoruz. Burada da aynı şekilde doji mumlar görüyoruz ve büyük bir yükselişin olmuş olduğunu sizlerle birlikte görüyoruz. Ancak mesela burada baktığımız zaman çok uzak bir noktada kesişim olmuş. Bakın şöyle göstereyim. Bunu kabul ettik ama bunu kabul edemeyiz. Çünkü seviyeye baktığımızda eksi otuz dokuzlarda bakın şuradan bakabilirsiniz. Eksi otuz dokuzlarda. Buraya baktığımızda kesişimin eksi kırk dokuzlarda yani eksi elli üçe yakın olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde bir görüntüyü kabul etmememiz gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada da güçlü bir yükselişin başlamış olduğunu görüyoruz en dip noktadan en tepe noktaya. Yine bakın sizlere başka örnekler vereyim. Bu şekilde bakın gerçekten çok güçlü yükselişleri tespit edebiliyoruz. Böyle veya böyle veya bakalım şurada var mı? Bunu kabul etmiyorum. Yok. Ya burada bir yükseliş olmuş ama bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Böyle bir sinyal gelirse düşüş olma ihtimali de var Veya şuraya bakıyoruz, bakın yeterince güçlü bir yükseliş. Veya bakın şuraya bakıyoruz. Çok büyük bir yükseliş olmasa da yine burada da bir trend başlangıcı mevcut yeşil mumlarla. Şimdi arkadaşlar yeni bir satış yönteminden bahsedeceğim. Arkadaşımız bizlere böyle bir paylaşım yaptı. Şimdi al sinyali geldikten sonra sonra gelen üç mumun sonrasında satışın yapılması da çok safe ama kazançlı bir yöntem. Bu yüzden arkadaşlar videoları kesinlikle sonuna kadar izleyin diyorum. Çünkü stratejiyi anlamak için A'dan Z'ye hepsini anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada mesela buraya kadar izlemeyen arkadaşlarımız bunları kaçırdı. Bu yöntem de çok çok önemli. Mesela burada aldık ya. Şurada alımımızı gerçekleştirdik. Sonrasında üç mum sonra kapatacağız. bir, iki, üç. Şuradaki noktada kapanışımızı yapıyoruz arkadaşlar ve aradaki karı scalping'de almış oluyoruz. Yani beş dakikalık grafiklerde de bu yöntem uygulanabilir. Mesela dört saatlikte bir grafikleri kontrol ettiğimizde gelen yükselişlerin bu sefer çok büyük olduğunu görüyoruz. Örnek olarak şuradaki sinyalimizi bir gösterelim. Burada alımımızı yaptıktan sonra bir, iki, üçüncü mumda çıkışımızı yaptıktan sonra aradaki kar, yani şurada aradan hesaplayalım. Şuradaki kar bizim için kazanç oluyor arkadaşlar. üç mumluk bir kazanç. Bu şekilde üç mum yöntemiyle de scalping olarak trade'lerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hele böyle çok güçlü bir yükseliş trendi varsa gerçekten de muazzam noktalarda büyük yükselişleri tespit edebiliyorsunuz. Yani burada göstermek istediğim şey saatlik zaman dilimlerinde de sistemimiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Peki diyelim ki short işleme gireceksiniz. Ne yapmalısınız? Şöyle bir örnek görebilecek miyiz? Şu da yakınmış. Şu da güzel. Bakın buradaki sinyaller de güzel. Evet bakın. Bir short işleme girmek için fiyatların buradaki mumun öncelikle altında olması gerekiyor veya şuralarda, şu bölgelerde olması gerekiyor. Hafiften üstünde de olur. Ve burada öncelikle bir yükseliş trendi görmemiz gerekiyor. Sonrasında Wave Trend osilatör indikatöründe bir kesişimin burada kırmızı çizginin üzerinde olması gerekiyor. Ardından bakın kırmızıya geçiş görüyoruz ve doji mumlar burada belirmiş ve bu bizim için büyük bir düşüşün başlangıcı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde stopu düşürerek de karınızı alabilirsiniz. üç mumla da direkt karınızı realize de edebilirsiniz arkadaşlar yüksek bir kaldıraçla. Yani bu şekilde short sinyalleri de tespit ediliyor buradaki sistemimizden. Kesinlikle buradaki sistemi yabana atmayın arkadaşlar. Çok değerli ve çok büyük trendleri tespit edebilen bir sistem olduğunu göreceksiniz bu üç indikatör kombinasyonuyla. Şimdi örnek bu sistem altın grafiklerinde de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben son zamanlarda yüzde elli kriptoda yüzde elli de forex'te işlem yapıyorum. Çünkü burada çok hızlı bir şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Örnek olarak altında işlem yaparak bir anda çok büyük karlar elde edilebiliyor arkadaşlar. Saniyeler içerisinde böyle hani bin dolar iki bin dolar gibi kazançlar elde edilebiliyor. Bunun nasıl yapıldığını da zaten Telegram grubunda gösteriyorum arkadaşlar. Nasıl işleme girersiniz? Hepsini A'dan Z'ye burada öğretiyorum. Ücretsiz bir şekilde katılmak için mutlaka açıklama linkinden kayıt videosunu izleyin. Bu yüzden altında da sistemin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Altında da sistem aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Zaten Forex'te şöyle bir şey var. Altının bir dolar bile artacağını bilirseniz çok büyük kazançlar elde ediliyor arkadaşlar. Özellikle altın grafiklerinde bir saat ve üzerinde çok güzel sinyaller alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu da özellikle test etmiştim. Üst trendde yükseliş sinyalleri, alt trendde düşüş sinyallerini al sat yapabiliyorsunuz Forex'te. Long ve short açabiliyorsunuz. Burada da bakın aynı şekilde büyük düşüş ve yükselişleri tespit edebildiğinizi göreceksiniz. Çok basit bir şekilde. Örnek olarak sizlere şöyle bir yöntem göstereyim. Fiyatlar böyle devam etti ya. Mesela aşağısına geldi. Yukarı yönlü baktığında bu sinyalimizi alırsak bu bizim için güçlü bir al sinyali oluyor. Veya mesela bu şekilde yükseldikten sonra aşağı doğru baktı ve sinyalimizi test ettik. Tamamen koşullara uygun bir şekilde olduğunda aşağı yönlü hareket etmiş olduğunu görüyoruz. Yani buradaki çizginin yakınlarında olması bizim için güçlü bir al sinyali veya güçlü bir düşüş sinyalinin önceden tespit edilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bu yöntemi kullanarak en doğru noktalarda işlemlere girebilirsiniz. Gerçekten çok değerli bir al sat sistemi. Scalping olarak da uzun vade olarak da kullanılabilir. Siz Sistemi kullanın, ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan V I P stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.